Denizli Ticaret Odası'nın aylık olan meclis toplantısı ile haftalık yönetim kurulu toplantısı uzaktan erişimle online yapıldı. Çözüm arayışlarının devam ettiğine dikkat çeken Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan üyelerine seslendi. Sorunlarınızın takipçisiyiz dedi.
Denizli Ticaret Odası'nın aylık olan meclis toplantısıyla haftalık yönetim kurulu toplantısı uzaktan erişimle online yapıldı. Nisan ayı Denizli Ticaret Odası meclis toplantısında Meclis Başkanı Salih Sarıkaya'nın gündemi okutturmasının ardından Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan, son meclis toplantılarından bu yana dünyada, Türkiye'de ve Denizli'de yaşanan sosyoekonomik gelişmelerin ışığında iş dünyası ve ticari hayatı ilgilendiren verilerle bir değerlendirmede bulundu. Odalarının meclis toplantısında konuşan Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan, gerek bizzat üye ziyaretleriyle gerekse meclis ve komitelerinin üyeleri aracılığıyla sahada olanları an be an takip ettiklerine dikkat çekti. Üyelerinden kendilerine yansıyan her türlü sorunu çözüme kavuşturmaya, her talebi de imkanları çerçevesinde karşılamaya çalıştıklarını vurguladı. Başkan Erdoğan, bu kapsamda bugüne kadar bize hep destek olan valimiz Sayın Ali Fuat Atik'le görüştük ve bir toplantı yaptık. Yasaklardan dolayı kapanacak, kısıtlamalardan etkilenecek üyelerimizin istek ve sıkıntılarıyla ilgili önerilerimizle taleplerimizi aktararak istişare ettik. Bunları sadece orada dile getirmekle kalmadım, aynı zamanda Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu'na da aktardım. Bugüne kadar her zaman yanımızda olan TOBB Başkanımız da başta Cumhurbaşkanımız ve ilgili bakanlarla bir araya gelerek bizim istek ve önerilerimizi kendilerine ulaştırdığı açıklamasında bulundu.